Koçum al arabayı. Götür aşağı otoparkta arabaların arkasında bir yere koy. Beyefendi hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Vale kartınız.
Tamamdır.
İyi eğlenceler. Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yakışıklı abim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyurun bu araç kartınız.
Kamutay İltingin ne oğlum?
Komutanım ne yapayım, bu vardı. Siz buna şükredin ya Tuğberk falan olsaydı.
Allah cezanı versin Keşanlı.
Yakışıklı abim anahtar sizde kaldı herhalde. Hop. Hay maşallah, analar neler doğuruyor, şu güzelliğe bak maşallah maşallah.
Efendim hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Sıcak çikolata var mı?
Hemen ayarlıyorum.
Ters bir durum.
Aydan Hanımlar yeni geldi. Şimdilik ters bir durum yok.
Siz mi çalıyorsunuz, playback mi?
6 yaşından beri çalıyorum efendim.
Wow. Özel kuvvet timi değil, yeteneksizsiniz yarışması. En odununuz ben kaldım.
Estağfurullah, siz de tipten götürüyorsunuz.
<laughs> Yemezler.
Efendim sıcak çikolatanız.
Çok mersi. Bana bak usludur, yakarım.
Ya ben ne içeceğime karar veremedim de ne tavsiye edersiniz?
Sizin gibi güzel bir hanımefendiye yardım etmek tabii isterim. Alkollü, alkolsüz.
Alkollü.
O zaman kendinizi kollarıma bırakabilirsiniz.
Hayırdır? Masaj mı yapacağım?
Sanki şu sol omzunuzda ufak bir kulunç var. İsterseniz onu alabilirim.
Burada mı?
İsterseniz size de gidebiliriz.
<laughs> Deli misin sen ya?
Şu an görevdeyim. Yani çalışıyorum.
Sonuç?
Ben size bir beyaz şarap getireyim. Bu konuyu daha detaylı konuşalım. Sıcak çikolatanızı tazeleyeyim mi efendim?
Tazeleyeceğim şimdi seni.
Hay hay hemen tazeliyorum.
Yavuz burada.
Güzel. Aydan Hanım'ı bize o getirecek. Hem de kendi elleriyle.
Komutanım.